Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Yine bir kripto bülteni yapalım bakalım bugün de. Zaten düne nazaran falan bugün şenlik gibi geçiyordur herhalde sizler için de. Ee, işte bu yüzden bazen nakite geçmek ya da elinde bulundurmak faydalı olabiliyor arkadaşlar. Acayip hareketler görebiliyoruz yani. Mesela B N B Paşa şu anda tarihinin en yüksek yerine doğru gitmiş. Fibo'yu da yukarıya yöne kırmış. Düzeltmeyi burada yapmış. Şuradaki dört yüz kırkın üzerine çıkarsa beş yüz hayal mi acaba dedirtecek. Gibi gibi yani. Grafiklerde gördüğümüz enteresan hedefler var arkadaşlar bu aralar. Yani şu Bitcoin, dediğim gibi Nisan biraz böyle şeyli geçecek, nazlı geçecek gibi duruyor. Ondan sonraki aylar e, artık epey bir dinlendiğimizi düşünüyorum Bitcoin'de. Aşağı doğru tekrardan e, büyük bir düzeltme yapmaması, etmemesi halinde yeterince dinlenmiş ise arkadaş artık yukarı yönlü bir şeyler yapsa da ya dominans düşsün. Ha bunu söyleyeyim tekrar bakın. Ee, şeyi sormuştu birisi. Hemen anlatayım. Dominansın ilişkisi ne, ne diye sorulmuştu Bitcoin dominans. Şimdi altcoin'ler için Ethereum'un dominansına bakmak da mesela güzel bir belirteç olarak söylenir. Hadi biz Bitcoin üzerinden yapalım bunun yorumunu. Arkadaşlar Bitcoin dominansı şu demek. Piyasadaki, coin piyasasındaki toplam paranın ne kadarı Bitcoin'de? Şimdi bu ne kadar azalır, azalırsa, yani az olursa o zaman ötekilere o kadar dağılım oluyor demek değil mi? Şimdi bundan dolayı en ideal şey ne? En güzeli hem Bitcoin yükselsin hem dominans düşsün. Yani iki yandan gelsin. Hem endeks yükselsin hem benim hisse yürüsün gibi düşünün bunu. Borsacı arkadaşlar. Şu, şu da iyidir. Bitcoin sabit takılırken dominans düşse ona da eyvallah. E, durduğu yerde dominans düşse o da altcoin'lere yarar. Ha nedir? Bitcoin e, sabit dururken dominans yükseliyor diyelim. Altcoin'ler eksi. Hem Bitcoin düşüyor hem altcoin'ler, pardon, hem dominans düşüyor. O zaman altcoin'ler vefat. <laughs> Felaket düşüşler oluyor o zaman arkadaşlar. Ee, şimdi şu şekilde baktığımızda hemen Bitcoin'i yorumlayalım in, e, kısadaki halini. Arkadaşlar uzun da zaten bakın şu elli sekiz bölgesi burayı bir kırabilse edebilse şu altmış tarafına bir rahat çıkartmadı bir türlü kendisini. altmışın üzerine bir çıkıp kalabilse orada o zaman zaten yeni nokta neresi olacak vesaire şeklinde bakmaya başlayacağız. Yani şurada ikili bir hedef alanı var.
yetmiş küsürlere doğru. Yani nasip kısmet olur olmaz bilemiyoruz tabii ki. Yani grafikte görünen bir şey sadece yetmiş civarı. Ee, ama bunun için şu elli sekizin üzerinde artık kapanış, kapanışlar, bir sürü kapanış yapmamız lazım. Hatta ve hatta altmışların artık üzerini bir rahat rahat görebilmemiz lazım. Bu ara inanılmaz yataya vurdular işi. Ee, yani hazırlık mı desek, dinlenme mi desek öyle bir durum var ortada. Kısa haline baktığım zaman bakın burada bir tatsızlık çıkmıştı. <laughs> elli beş buçuklara kadar gelinildi, edinildi. Şimdi buradaki elli altı dört yüz alanın üzerindeyiz arkadaşlar. Direnç bölgesi elli sekiz dört yüzde bakın. elli sekiz dört yüzün üzerinde kalmak, kalabilmek önemli o yüzden. Şöyle günlük bakmaya görsek zaten anlayacaksınız hemen buradaki mevzuyu. Şuranın üzerinde bir rahat kalamıyoruz. altmışın üzerine doğru düz rahat çıkamıyoruz. Kapanış yapamıyoruz. Aynı şekilde elli sekiz buçuk diyelim hadi. Onun üzerinde de biraz sıkıntı yaşıyoruz. Hareketler var, gelme gitme var. İşte milletin stoplarını patlatmaca yani arkadaşlar. Ondan sıkılana kadar. Bir yerden bir yere kıracak ondan sonra ya aşağıya yukarı. Şu an stop patlatmanın dayanılmaz keyfini yaşıyor borsalar falan. Ee, likit, likidite olan vadeli işlem oranları inanılmaz seviyelerde. Evet, böyle demiş olalım. Bakalım hemen bizimkilere. Bizim şu Z'ye bakıyorum hemen. Bak. Ortalık düşerken iyi tutundu bu. Ee, şu anda da Fibo'sunun üzerinde, üçün üzerinde kalıcı olabilirse bu arkadaş. Yani buna ilk baktığımızdan beri üçe katladı arkadaşlar. Yani acayip bir şey. Şu üçün üzerinde, ya bu konuyla alakalı bir şey yapacağımı söyledim. Hala da ben haber bekleyen taraftayım arkadaşlar. Yani benden kaynaklı değil bu bekleme. Maalesef. Bana kalsa bir ay önce falan bakabilmiş edebilmiş olsak, direkt o kafamdaki videoyu yapabilmiş olsam bir ay bile değil yani. Bak nereler buralar? yirmi beş Mart falan. Şu iki hafta önce falan. Yani bunu söyleyip rahat rahat analizini yapabiliyor olsam üçe katlamıştık yani hep beraberce. Sanki yani öyle, öyle diyelim hadi yani. Listeye koyduğumuz şey üçe katlamış olurdu. Şu üçün üzerinde kalabilmesi, edebilmesi önemli. üç çünkü buradaki kuvvetli direnç olan dört buçuk dolaylarına bir sonraki hedef olarak gösterir bizlere arkadaşlar. Bakın burada üçün üzerinde şuradaki iki altı yüz on sekiz kısa Fibo'dan satış gelmişti. iki iki yüz yetmiş ikiden topladık. Şu an iki dört yüz on dördün üzerine kapatmaya çalışıyor dört saatlik mumu. Kırmış zaten. Sonrasında yine üç üç on civarlarında iki adet direnç mevcut. Bakıyorum şu C K B denen spagetti var. Bu kanal kırmıştı hatırlarsanız. Kanalın içerisine geride giremedi. Böyle yan yan seyrediyor şu anda. Ee, buradaki Fibo'nun üzerinde olduğu için hala çıkmadık candan. Umut kesilmez misali. Buradaki Fibo olarak şuradaki dirençlere bakıyoruz. Bu sayıları okuyamayacağım. Siz görüyorsunuz ekrandan zaten.
Ne var? Volton var, V T C. Bakın görüyor musunuz? Formasyon bu işte arkadaşlar. Şurada biraz bozmuştu etmişti falan ama piyasa kaynaklıydı kendinden ziyade. Buradaki formasyonun hedefi burasıydı. Bak nasıl milimlik değmiş. yüzde altmış kazanç. Ya işte. Hele şuradan falan girebil, girip eden varsa daha da güzel yani. Neredeyse ikiye. Ha, şu anki haline bakmadık. Ee, iki on dört tarafına bakın şuraya kadar düşürmüş. Hatta on dört de değil. Buradaki Fibo'ya kadar. Oradan tepki alımı gelmiş. Buradaki bir altı yüz on sekizden satış var. Bu arkadaşın iki otuz bin üzerinde kapatabilmesi lazım. Yukarı yönlü bir şey yapacaksa. İlk des-, yani destek yeri iki on dört iki on beş civarı. iki otuz birde de direnci var. Ben de bakıyorum. Şuradaki yatayı kırsa bile üzerinde yine kalamamış. Aşağıdaki bu destekten dönmüş bakın. Bura önemli demiştik. Ee, şimdi burası destekler arkadaşlar. Yani kabaca on altı, on beş, üç, on beş nokta üç buralar destek. on dokuz yirmide de direnci var. Betamax bu ya. Betamax ne ya? Bitmax. <laughs> Kora geldi aklıma. Bitmax e, burada tutundu arkadaşlar. Şimdilik en azından. Tutundu ama yukarıya da kıramıyor. bir otuz ikide direnci mevcut. bir on üçte e, desteği mevcut. K O S var bakın. K O S. Buna çok dalgalandırdılar. Bu kanal kırdı. Terbiyesizlik yaptı. Geldi buradan tutundu. Buradan satış yedi. Güç bela buradan tuttular. Şuraya getirdiler. otuz yedi altmış. Yani üç bin yedi yüz altmış bunun desteği. Ee, işte dört bin iki yüz seksen diyelim de direnç alanı arkadaşlar. K M D var bakın. Bayağı gidilmiş edilmiş. Şuradan onay almaya gelse bir gram şaşırmam üç seksene. Oradan aşağı kırmadıkça sıkıntı yok. Sırasıyla dört otuz dört yetmiş dirençleri kalanı da şurada zaten görüyorsunuz. One kanal yapıyor gibi bir görüntü var. Buradan güzel tutunulmuş. İlk önündeki direnç bir doksan iki arkadaşlar. Hadi doksan iki buçuk diyeyim yani. Orayı geçtiği zaman şöyle kabaca iki on yedi civarlarında olacağını tahmin ediyorum. Çizgiyi çekmeye üşendim. Bir sonrakine çekerim. <laughs> Bakıyorum neler var. Pearl var. Buradaki direnç bak şuranın altına inmemiş, görüyor musunuz? Desteğin altına. Bu arkadaş hedef yerine giden bir arkadaştı çizimimizden sonra. Hatta fazlasına da gitti yani. Bakayım yüzde elli kadar gitmiş. Hey maşallah. Oradan düşüş olmuş. Tekrar bu destekten şimdi yukarı yönlü hareket peşinde. Bakalım. Şöyle. Magneti mi kapattım ben yine? Hemen bir daha bakalım.
Evet, bir daha bakalım. İşte şurası arkadaşlar, bakın. yirmi beş bin iki yüz yirmi dört. Burada bir direnç var. Üzerinde kalırsa şuralar bir sonraki direnç bölgeleri. Bir tane de trend var burada. Şöyle. Böyle de bir trend var. Burada yatay önde olduğu için orayı aşağı kırsa buraya bakardık. Kırmadığı için e, buradaki trend devam ediyor. Kırmadıkça da bir sıkıntı yok bence. Chiliz bu sonunda biraz uyanışa geçti. Buna ne demiştim? Şu kırkın altına kapanış yapmadığı sürece demiştik. Sarktı, kapatmadı arkadaşlar. Kapatmadı. Oradan sert tepki almış. Şu an bu yukarıyı kırmaya doğru çalışıyor. Kırabilecek mi göreceğiz ama çalışıyor yani. Durumu bu. Kırarsa ederse bir önceki yerler zaten belli. ikinin üzerinde, yani şu rakamın üzerinde buralar gündeme gelebilir. Oraya gelesiye kadar tabii ki yine önüne dirençler çıkacaktır. Ee, buradaki alanlar şu elli beş kabaca, elli beşte bir şey var. yetmiş birde var. yetmiş dört zaten kendi başına Fibo. Bir de çıktığı en yüksek yer olan kabaca doksan dört buçuk tarafı var direnç olarak. Yine bakıyorum ne yapmış? Bakın buradaki Fibo'ya güç bela. Şuradaki yataydan dolayı tutunabilmiş. Şimdi buradan kıramamış. Buraya bakıyor gibi. Evet. Şu iki dört yüz on dört direnç arkadaşlar. Sen nesin ya? Git. Ha. Şurası direncimiz. Burası desteğimiz. Şu iki yüz, iki yüz yetmiş iki. iki altı yüz on sekizde de zaten uyarısını yaptığım baba direnç yeri var. Oradan satış gelmişti zaten. B T T'de de benzer bir durum. Şurası destek bölgesi arkadaşlar. Yukarı yönlü gitmeye kalkarsa ilk e, direnci şu en yüksek olan yer. Oradan sonrası ta şurada yani fibolar. Uzak. Bakalım göreceğiz. Dent. Bunlar ya şu üçü beraber gittiler, beraber geldiler resmen yani. Düşerken de beraber, çıkarken de beraber. Şuna bak. Nedir? Ee, buradan tutunmuşsun Dent. Peki kısada şurayı zorluyorsun. Anladım. Arkadaşlar şu on yedi küsürlü rakam var ya, bir iki yüz yetmiş iki Fibo. Bakın şurası. Oranın kırılması halinde şu üsttekilere, rakamlara tekrar bakmaya başlarız. Durum o. Yani şu şuranın altına kırmasa iyi olur ama. Şu on dört, e, sıfır on dört dokuz yani yüz kırk dokuz diyeyim hadi. Oranın altına kırmasak daha iyi olur ki yukarı yerlere bakabilelim. Evet, bunlar da böyle. Key soran vardı. Key soran. Vallahi bakıyorum. <laughs> Geçen de baktım. Ee, burada görüyoruz ki arkadaşlar şuradaki trendten dönüş gerçekleşmiş. Ee, buradan yukarı doğru bir tepki verilmiş. Şurası ilk direnci. yirmi yedi ilk direnci. O işte nedir? otuz bir altı yüz elli diyelim. İkinci direnç bölgesi. Asıl baba direnç şurada. Şu otuz dokuz yedi yüzde güzel bir direnç var. Kuvvetli bir direnç.
Başka çizimi olan ne var? Ripple var. Bak minimlik satış mesela. Şu an buradan durdu. Şurası yine direnç arkadaşlar. Şu bir on iki. Bunun grafiği var mı? Var tabii, olmaz olur mu? X V G arkadaşlar. Muazzam bir tutunuş gelmiş. Şuradaki Fibo'dan. Şimdi buradaki rakamlar direnç bölgeleri. Bu dolar paritesi. Bakıyorum bu E G L'nin gittiği yer yani. Şu aşağıdaki trende falan değinmiş, edilmiş. Hatta trend oluşmuş direkt. Şuradan satış gelmiş. Ya bu biraz yani gıcık mı desem ne desem. Şurada bir trend var. Bence en sağlıklısı o olacak. Bakın arkadaşlar. Şurada şöyle bir trend var. Bunun da desteği yüz yetmiş bir buçuk diyelim hadi. Onun altına inmediği sürece büyük bir derdi sıkıntısı yok diyelim. Enj var. Ona bakalım. Kafayı yemiş bu da yine. <clears throat> Şuraya tam değmeden, tam onayı almadan bir türlü şurada ilk kırdığı seferden sonra kıramadığı direnci sert kırmış. üç dört yüz on dörde gidilmiş. üç sıfır sekizin üzerinde kalabilmesi lazım. Bu arkadaşın derdinin sıkıntısı bu. Orada kalabilirse şuralara bakacağız bir sonraki dirençler olarak. Dogecoin'i yani çok analiz yapmak bilemiyorum arkadaşlar ne kadar mantıklı ama hadi bakayım yani. Şöyle minik bir kanal içerisinde görünüyor. Destek bölgesi şu ekranda gördüğünüz rakam şu anda. Şu sağ tarafta bakın siyah. Şu mouse oynatayım biraz. Görün sağdaki rakamı. Buralar destek yerleri. Şuralar direnç yerleri kabaca arkadaşlar. Öyle söylemiş olayım. Yani bir şey unutmadım diye umuyorum. Aklıma gelenlerden bakayım dediklerimden. Ha, Bat'a bakacaktım. Biri sormuştu. Ee, Bat'a bakıyorduk aslında. Yani videolarda olması lazım. bir yirminin üzerinde olduğu sürece bir otuz sekiz arkadaşlar. Bunun hedef bölgesi direnci, direnci yani. bir otuz sekizin üzerinde de şuralara bakmaya başlarız dirençler olarak. Ne var? N V C. Bu uçurdular bunu. Şurada bir baba direnç var. Ekranda gördüğünüz kabaca seksen yedide. Kabaca yani. Orada bir direnç var arkadaşlar. Oraya bir tık dikkat edelim. <sighs> Şeye bakmıştık zaten B N B'ye. Görüyorsunuz rakamların halini. Front ne yaptı? Bak işte. Yani dedik mi demedik mi? Sıkıştı sıkıştı sıkıştı. Eh ondan sonra böyle gidiyor işte. Şuna bak, yüzde elli yapmış arkadaşlar. Boşa demiyoruz yani. Hot var. Hot'a bakmayı unutmuşuz. Bak burayı geri kırmaya çalışıyor. Şu yirmi üç dört yüz altmış falan diyeyim hadi yani ne diyeyim, yirmi üç bin dört yüz altmış bir falan diyeyim hadi. Bu bölgenin üzerine atmaya etmeye çalışıyor kendisini. Bakalım göreceğiz atabilecek mi? Atamazsa da şurada bir trend oluşmuş. Destek şurada gördüğünüz rakamlar kabaca yirmi. İşte yani ne diyeyim iki yüz üç falan diyeyim hadi. Oralara denk geliyor. Aa, swipe var. Swipe'a bakayım bir de. Ne olmuş? Yine deniyorsun. Buradan milimlik satış gelmişti buna. Buradan tutundu. Şurası destek arkadaşlar. Artık iki fibonun üzerindeyiz. Buralar direnç yerlerimiz. Şurada bir trend direnci var. Ona bir tık dikkat. İşte dört doksan beş falan denk geldiği yerde. dört kırk birin altına inmediği sürece büyük bir sıkıntısı yok. Durum böyle yani arkadaşlar. Dediğim gibi umarım unutmamışımdır bir şey. Baktım diye umut ediyorum. Ee, böyle söylemiş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.